Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, çiçekli tavşanda işleme göz kullandığımda nasıl yaptığımı soranlar olmuştu. Gerçi bu e, kare müslin tavşanın gözü ama bunun üzerinde göstereceğim size. Şimdi çiçekli tavşanda tarifteki aynı sıraya yine göz işleyeceğiz. Ama orada e, iki göz arası beş olması lazım. Tabi buradakinde ben dört bıraktım çünkü bunu dört yapacağım. İki göz arası burada dört, büyük tavşanda beş. Şimdi buradan ipimi takıyorum. bir, iki, üç. Bu e, küçük tavşan için olan, büyük tavşan için olansa dört sayıyorum. Şimdi küçük için yapayım. bir, iki, üç. Burada üçün hemen bir alt sırasına geldim. İğnemi böyle geçirdim. Sonra çaprazından çıkıyorum. Evet. Sonra kiprikleri oluşturacağız. Yine bu şekilde çapraz çıkacağım. Yine birinci kipriğim. Bu da ikinci kipriğim. Tekrar karşıya geçiyorum. Yani e, soranlar çok oluyor. Aslında görsel olarak yapabilirsiniz. Görsel üzerinden. Ben genelde görsel üzerinden çalışırım. Sayıyorum mesela. bir, iki, üç. Bu büyük tavşanda dört. Ama küçüğünü yaptığım için şu an üç. Hemen bir alt sıraya geçiyorum. Ve çapraz bir üst sıraya çıkıyorum. Aynı yer. Yine çapraz. İkinci kipriğim için. Ya ben çiçekli tavşanda açıkçası ona kiprik eklemedim. Görsel üzerinden yapılabileceğini düşündüm. Ama baktım soran arkadaşlarım çok oluyor. Tabii bunlar da genelde yeni başlayan arkadaşlar. Yani yeni başlarken ben de mesela açıkçası bilmiyordum. Acaba nasıl işliyor ki diyordum. Evet, şimdi bu şekilde oluyor. Umarım faydalı olur yeni başlayan arkadaşlarıma.